Araç kiralama firmalarında yaşanan yoğunluk sürüyor. İşte bu hareketlilik dolandırıcıların iştahını kabartıyor. Öyle ki yine ünlü bir firmanın sahtesini yaptılar ve onlarca kişi tuzağa düşürüp bakın onları nasıl dolandırdılar.
Piyasada bilindik firma olduğu için güvendik. İsmini taklit etmişler.
Ünlü bir araç kiralama firmasının adını kullandılar, onlarca kişiyi dolandırdılar.
Dolandırılan birçok kişinin oraya geldiğini oradaki esnaf bize söyledi.
Oto kiralama firmalarında hareketlilik başladı. Bu da dolandırıcıların iştahını kabarttı.
Bir aylığına araca ihtiyacımız vardı. Seyahatlere gidecektik.
Erkan Saka araba kiralamak istedi, bir internet sitesine girdi. Ancak dolandırıcılar öyle bir hile yaptı ki girdiği sitede tuzağa düştü.
Piyasaya göre 3-4 bin lira daha düşük olduğu için siz de haliyle onu tercih ediyorsunuz.
Ama yanlış yaptı, dolandırıcıların ağına düştü.
Toplam total rakam 12 bin liraydı.
Sözde firma yetkilisiyle telefonda görüştü, IBAN numaralarına 3 kademede para istediler. 1500, 2000, 2500. Toplamda 6000'e aldıklarında ise sırra kadem bastılar. Saka dolandırıldığını ise aracı almak için gittiği İstanbul Havalimanı'ndaki araç teslim noktasında anladı.
Kimseyi bulamadık. Dolandırılmış olduğumuzu o zaman anladık.
Başkaları dolandırılmasın diye de herkesi uyardı.
Kiralayacak arkadaşlar isminden çok bizzat yerlerine gidip gerçek kişilerle görüşsün.